Evet sevgili bahis severler, Türkiye'nin en iddialı iddaa kanalı İddaabilir TV'den hepinize merhabalar. 24. hafta Spor Toto bülteni ile yeniden sizlerle birlikteyiz. Durun, ileri almayın. Önemli bir şey söyleyeceğim. Spor Toto nedir? Nasıl oynanır? Videomuzu şu anda yönetmenim şurada kartlarda çıkaracak. Lütfen Toto ile ilgili bilgi sahibi olmak isteyen veya tam olarak bazı şeyleri bilmeyen bütün her şeyi orada anlattığım videomuz 10 dakikalık bir izlerseniz aklınızda herhangi bir soru işareti kalmayacaktır. Onları siz bilmeyenler için çektik. Bu hafta neler yaptık bir bakalım. 15 bilen 61 kişiydi. 20 bin civarı para aldılar. 14 bilen 2100 kişi, 2099 kişi 300 küsür lira, 400 civarı herhalde para aldılar. 13 bilen 26 bin küsür kişi, 27 bine yakın 25 lira 30 lira civarı para aldılar. 12 bilen de bayağı çok kişi, 170 bine yakın kişi 5 lira falan almışlar. Tabii çok fazla sürpriz çıkmadığı için böyle çok fazla bilen oluyor ve para çok fazla bölünüyor. Biz de bazı maçlarda sürpriz aramıştık. Mesela bir Mönchengladbach maçında hani Schalke favoriydi. Evet, 1 ve 0'ı favori ama biz Mönchengladbach beraberlik riskine girmiştik. Daha doğrusu Mönchengladbach derken direkt beraberlik aldığımız yine Napoli, Fiorentina, Real Betis gibi maçlarda başarısız olduk. Şöyle bir baktığımız zaman bu haftada birbirinden zorlu maçlar var yine. Ben elimden geldiğince sizlere anlatmaya çalışacağım tahminlerimi, düşüncelerimi ama ayrıca içinden çıkamadığım 2-3 maç var ki onlar kapatmanız lazım. Bunu da daha önceki videolarımda da söyledim. Artık çünkü yüksek bütçeli oynayan arkadaşlarımız bunları istiyorlar. Yani kapatmamız gereken tehlikeli gördüğüm maçları da söylediği. Orada tercihi size bırakacağım. Yani 2 ya da 3 maçta içinden çıkamadığım maçlarda tercihi size bırakacağım. İlk maçımıza geçelim hemen. Bu arada yorumlarda çok güzel etkileşimler yapıyorsunuz. Birbirinize güzel yorumlaşmalar yapıyorsunuz ama arada bizim like'larımızı unutuyorsunuz arkadaşlar. Lütfen like'larınızı gönderirseniz bizler de ona göre teşekkür ederiz. Saygılar sunarız. Diyelim ilk maçımız Göztepe Beşiktaş mücadelesi. Baktığımız zaman her iki takım açısından da özellikle Beşiktaş açısından çok önemli bir mücadele. Geçen hafta kaybetmişlerdi biliyorsunuz lig lideri Sivasspor'a karşı, hem de rakip 10 kişi oynadığı halde. Göztepe'de bu maçla beraber yeni stadının açılışını yapacak. Onlar adına da yine anlamlı bir mücadele olacak tabi. Hafta arası kupada da oynayacaklar. Bu arada biz bu videoları size her çarşamba yetiştirmeye çalışıyoruz ama tabi arada kupa maçları oluyor. Teknik direktör değişikliği oluyor. Tam biz çektikten sonra mesela Hüseyin Çimşir'le sözleşme imzaladı Trabzonspor, başka Tayfur Havutçu mesela Kasımpaşa'dan ayrıldı. Onun dışında işte Bilal Başaçıkoğlu Trabzonspor'la sözleşme imzaladı gibi gibi. Instagram'dan bizleri takip ederseniz bu tür haberleri de söylüyoruz. Mesela geçen hafta Sergen Yalçın hemen Malatya'dan ayrılmıştı. Toto ve iddaa kuponlarınızı buna göre yapın demiştik. Ama Malatya'dan ayrılmadan önce o maçta Malatya tercihimiz de olabilir diye düşünüyorduk. Ama direkt 1-0'a döndük hani Başakşehir maçında. Hatta direkt 1 bile alınabilir diye hem yorumlarda belirttim hem Instagram'da soran arkadaşlarımıza belirttim. Hikaye ve bildirimleri Instagram'dan mutlaka takip edin diyelim.
Baktığımız zaman Beşiktaş'ta Jermaine Lens'ın sakatlığı devam ediyor. Elneny sarı kart cezalısı oynayamayacak. Göztepe'de bir şey görünmüyor. Dediğim gibi her iki takım da Avrupa'da kupada hafta arasında maç yapacak. Yine son cezalı listesine, son sakat listesine yine sitelerden bir bakın ki her sitede var bunlar. Bütün sanal bayilerde milyoner nesine tuttur gibi ve transfermarkt.com'dan bakabilirsiniz efendim. İlk maç zaten Cuma günü Gençler Birliği Antep maçıyla başlayacak. Toto'nun 5. maçı gördüğünüz gibi listede ama bir numaralı maç Göztepe Beşiktaş. Lafı fazla uzatmayalım. Beşiktaş'ın acil galibiyete ihtiyacı var. Sürpriz arama açısından biri aldım. Beşiktaş galibiyetini de aldım. Berabere biteceğini düşünmediğim bir mücadele. Beşiktaş mutlaka kazanmak isteyecektir. Bir de Göztepe sürprizini aradım. En az iki tercih yapılmalı bu maçta diye düşünüyorum ben. Ki dört büyüklerin bütün maçında sürpriz aradım ben. İkinci maç Fenerbahçe Başakşehir mücadelesi yine çok önemli bir mücadele. Her iki takım adına da Fenerbahçe özellikle şampiyonluk yolunda kendi evinde şampiyonluk adayı olan takımları herkes kendi evinde yenmek zorunda yani sonuçta biliyorsunuz. O yüzden Fenerbahçe için büyük fırsat bu yukarıya yaklaşmak adına ki deplasmanda ligin ilk yarısındaki mücadelede 2-1 galip gelmişti Fenerbahçe. Gaziantep'i de rahat bir şekilde yendi. Geçen hafta sürpriz aramamamız gerektiğini söylemiştim zaten. Başakşehir'de yine tek geçmiştik Malatya karşısında biliyorsunuz. Baktığımız zaman Sadık Çiftpınar yok, Mia Zayis yok yine. Victor Moses zaten transfer görüşmeleri yapıyor. Gidecek herhalde. Sakat görünüyor zaten. Hasan Ali Kaldırım da sakat. Başakşehir'de de Demba Ba'nın sarı kart cezalısı olduğunu söyleyelim. Tabii ki zorlayacaktır Başakşehir. En azından yenemese de yenilmemek isteyecektir. O yüzden 0 mutlaka alınmalı ama ben Fenerbahçe'ye yakın olarak görüyorum. Kendi sahasındaki bu maçları da kazanamazsa, çünkü bu tarz Trabzon, Başakşehir, Sivas, Galatasaray ve Beşiktaş gibi maçları kazanamazsa şampiyonluktan uzaklaşacağını o da çok iyi biliyor. Seyircisinin de faktörüyle burada Fenerbahçe'nin kaybetmeyeceğini en azından düşünüyorum ama en az iki tercih yapılmalı diye düşünüyorum. 1 ve 0 olarak aldım ben bunu kuponuma. Konya Galatasaray maçına baktığımız zaman geçen hafta tabii bazen arkadaşlar Toto'da tuttuğunuz takımı duygusal olarak almayın. Ben de Galatasaraylıyım. Galatasaray her maç yensin isterim. Her maç Galatasaray ama ne iddiada? Ya iddiada zaten almamaya çalışırım. Alsam da gollere giderim. Karşılıklı gol var ya da üst şeklinde ama Toto'da duygusallığa yer yok. Bazı arkadaşlarımız tepki gösteriyor. Hani deplasmandaki Fenerbahçe'nin Antep karşısında nasıl böyle rahat yenebileceğini düşünürsün de Galatasaray'ımız kendi evinde nasıl Denizli'ye puan kaybedebilir? Orada şunu düşünüyorum ben. Galatasaray'ın rakibi Denizli, Fener'in rakibi Gaziantep. Hangisi daha iyi baktığınızda bana göre Denizli daha iyi. Denizli puan kaybettirmeye yakın. O yüzden burada 1-0 alalım da burada Fener'e puan kaybettiremez Antep diye. Yani onların hesabını da yapıyorum. İçeride mi dışarıda mı, hangi takım hangi takıma sürpriz yapabilir? Neyse onu da açıklamış olayım. Konyaspor tabii ikinci yarıda çıkışa geçebileceğini söylemiştik. Geçen hafta Ankaragücü karşısında 0'la beraber 2'ye alınması gerektiğini söylemiştik. Çok sıkıcı ve pozisyonsuz bir maçtan sonra son dakikalarda, son saniyelerde gelen golle 1-0 almıştı Konyaspor. Galatasaray'a karşı bunu yapabilir mi? Ben galibiyet alabileceğini sanmıyorum. En fazla beraberlik çıkarabileceğini düşünüyorum. Galatasaray'da ligin ikinci yarısına iyi başladı. İyi de devam edecektir yeni transferleriyle. Ama hala Onyekuru hasta, oynayamayabilir. Marcao sarı kart cezalısı, defansta sorunlar yaşayacaktır. Gol de yiyebilir. 1-1 ya da 1-2 Galatasaray kazanabilir diye düşünüyorum. Konya'da da Milosevic'in sarı kart cezası olduğunu söyleyelim. Orta sahada önemli bir isim.
En fazla beraberlik sürprizi çıkar diye düşündüğüm için 0 ve 2 aldım efendim ben kuponuma. Malatyaspor Trabzonspor mücadelesine baktığımızda Sergen Yalçın'dan sonra henüz biz bu videoyu çekerken henüz yeni bir anlaşma, hoca anlaşması yoktu Malatya'da. Trabzonspor'un da müthiş performansı devam ediyor. Bu deplasmanda da ben yenileceklerini düşünmüyorum açıkçası Malatya'ya. Hani Sergen Hoca'dan sonra bir afallama dönemine girdiler onlar da. Baktığımız zaman çok önemli bir sakat cezalı her iki takımda da görünmüyor. Yine hafta arası her iki takımın da kupa maçları var. Kupadaki çıkacak sakatlıklara da yine dikkat edelim. Orada da rotasyona gideceklerdir. Mesela Malatya kupadan 4-0'ın rövanşında oynayacağı için hani lige daha çok önem verebilir. Trabzon'da 2-0 yenmişti ama yine o maçta hafif rotasyon yapabilir. Neyse, Trabzon şampiyonluk yolunda burada en azından yenilmez diye düşünüyorum. Ben Malatyaspor'dan evinde galibiyet beklemiyorum ama çıkarsa da belirleyici olur. Bak o da ayrı, ben 0-2 giriyorum ama isteyen 1-2 girebilir. En az 2 tercih yapılmalı diye düşünüyorum. Tek alacak olsam ya risk alırım, 2 oynarım ya da 0 alırım. Çok sürprize gideceksem. Gençler Birliği Antep mücadelesi işte Cuma günü Toto'nun ilk maçı, yatmamak açısından ilk günden kapatılması gereken bir mücadele. O ayrı bir mesele. Çünkü Gençler Birliği de Pazartesi Rize'ye karşı yenildi 2-0 biliyorsunuz. Gaziantep'te Fenerbahçe'ye karşı yenildi. Gençler Birliği evinde ne kadar puan varsa toplamak isteyecektir ki bu da direkt rakiplerinden biri olan Antep'e karşı mutlaka almak isteyecektir. Antep zaten onlardan yukarıda. Gençler Birliği'nin mutlaka puanlara ihtiyacı var. Baktığımız zaman kendi evinde de dışarıda da iki galibiyeti var zaten. Sakat cezalıya baktığımızda Nadir Çiftçi, Yasin Pehlivan Gençler Birliği'nde kırmızı kart cezalısı olduğu görünüyor. Gaziantep'te Oğuz Ceylan defansta önemli bir isim. Sarı kart cezalısı. Süleyman Diarra yine orta sahada sarı kart cezalısı. Bunları söyleyelim. Gençler Birliği'nin kendi evinde kaybedeceğini düşünmüyorum. Ben iki tercih yapacaklar. 1-0 alabilirler ama bütçesi olanlar kapatsın. Cuma'yı kazasız atlatmak adına tehlikeli bir maç. Türkiye'deki en yani tehlikeli maçlardan biri diye düşünüyorum. Bir sonraki maçımız Kayserispor Ankaragücü mücadelesi. Tabi kupada mücadele edecek Kayserispor yeniden yapılanma aşamasında Prosinecki ile birlikte. Yine dediğim gibi o maçtan sonra da şeylere, sakatlıklara bir bakın. En son Alanya'ya karşı varlık gösterememişti Kayserispor biliyorsunuz. Yani yenilmişti. Ankaragücü de Konyaspor'a karşı yenilmişti ama fena görünmemişti. Burada Kayserispor tabi bu tür maçlar hedef maçları kazanmak isteyecek. Kazanmak için çıkacak sahaya kendi seyircisi ve sahası önünde. Ankaragücü de sonuçta burada puan almak isteyecek. Ankaragücü'nde bir sakat cezalı görünmüyor şu an güncel bilgilerde ama orta sahada Kayseri'de iki tane sarı kart cezalısı görünüyor. Burada ben beraberlik almadım. Bir takımdan bir takım galip gelecektir diye. Yani normal kimi favori açarlar bilmiyorum da Kayseri'ye bir verdim ben. Kayseri'de ender bir arada bir galibiyet alacak herhalde. Bu maçlarda alabilir. Onda da o da diyor. Yani böyle maçlarda olabilir diye düşünüyorum o da.
Ankara Gücü galibiyetini de sürpriz olarak aldım. 1-2 olarak aldım. Kasımpaşa Alanyaspor mücadelesinde yine Kasımpaşa'nın da Tayfur Havutçu ile yolları ayırdığını söyleyelim. Henüz biz bu videoyu çekerken anlaşma olmamıştı. Olsa ki hemen hemen Kasımpaşa'da birden bir şeylerin değişebileceğini düşünmüyorum. Alanyaspor gayet formda. Burada bir sıkıntı yaşayacağını düşünmüyorum. Ender tek tercih geçebildiğim maçlardan biri. Sürprizciler ve bütçesi olanlar yine sıfırı da alabilirler ama Alanyaspor'un sorun yaşayacağını düşünmüyorum. Ben direkt 2 olarak aldım. Herhangi bir sakat cezalı da yok. Denizli Antalyaspor'a baktığımız zaman Antalyaspor'u hiç beğenmiyorum. Tabii Sinan Gümüş'le sözleşme imzaladılar. Burada oynayabilir. Onun dışında Podolski söylentileri vardı. Henüz net bir anlaşma sağlandığına dair bir bilgi almadık ama bir anda takımın çevresinin değişeceğini düşünmüyorum. Ben Denizlispor baktığımız zaman ikinci yarıya iyi başlamadığını söyleyebiliriz. Hem kupada gerçi Trabzon, Galatasaray gibi takımlarla oynadılar ama hani Denizli bir de dışarıda daha iyi bir takım. İçeride pek seyirci desteği de alamıyor. Pek performansı dışarıya göre, yani dışarı deplasman performansı daha iyi diyebiliriz ama bu Antalya maçı geçen hafta da söylemiştim. Hani güvendiğimizde tersi oluyor. Yenilir, beğenmiyoruz diyoruz. Bu sefer yeneceği tutuyor. O yüzden iki takımda baktığımızda da Denizli tam kadro görünüyor. Antalya orta sahada sarı kart cezalısı Hakan Özmert. Bunu da açıkçası ben 1-0 aldım arkadaşlar. Denizli kendi evinde yenilmez diye aldım ama isteyen 1-2 de alabilir. En az iki tercih yapılmalı diye düşünüyorum. Bilmiyorum. Ben Antalya'yı beğenmedim Göztepe maçında, lig mücadelesinde. Kupada da beğenmemiştim gerçi. O yüzden yani birden bir şeylerin düzeleceğini sanmıyorum. En fazla beraberlik koparabilir diye düşündüğümden ben 1-0 aldım. Siz sürpriz arıyorsanız 1-2'ye de gidebilirsiniz ama en az iki tercih yapılmalı diye düşünüyorum. Sivas Çaykur Rize mücadelesi Beşiktaş'tan sonra burada puan kaybedeceğini düşünmüyorum. Rize zaten puanını aldı. Kendi evinde Gençler Birliği'ni yenerek bu deplasmanda da en azından yenilmemek isteyecektir ama Sivas çok iyi. O da kupada yine rotasyonlu kadrosuyla mücadele edecektir ve kendi evinde burada puan kaybedeceğini sanmıyorum ama sürprizciler illa bu maçta sürpriz arayacaksa hani favoriye %80 küsür gibi bir oynanma yüzdesi var Sivas'ın. Sıfırı alabilirler. En fazla sürpriz çıkarsa sıfırla çıkar diye düşünüyorum ama ben kuponuma direkt 1 aldım. Sorun yaşanacağını sanmıyorum ama dediğim gibi sürpriz en fazla sıfırla çıkabilir. İsteyenler, sürprizciler, bütçesi olanlar onu da deneyebilirler. Ben 1 olarak aldım. Frankfurt-Leipzig mücadelesine baktığımızda evet, Frankfurt geçen hafta iyi başlamış olabilir lige. Deplasmanda Hoffenheim'i yenmiş olabilir ama Leipzig'e ben çok güveniyorum. İçeride dışarıda hücum gücüne Nagelsmann'la beraber biliyorsunuz Leipzig her zaman güvendiğimiz takımlardan biri. Willi Orban'ın sakatlığı devam ediyor. Leipzig'te ve Frankfurt'ta da orta sahada Gelson Fernandes yine sakat ve Kamada yine orta sahada önemli bir isim sakat. Burada Leipzig'in en azından yenilmeyeceğini düşünüyorum ama tek geçemiyorum. 0 ve 2 aldım o yüzden. Hani normal sonuç Leipzig'in yenmesi olacaktır ama bir beraberlik sürprizi de çıkabilir. Toto açısından da baktığımız zaman beraberlikte almamız lazım. Direkt sürprizciyseniz 50 kuruş 1 lira falan oynuyorsanız yine 0'ı deneyebilirsiniz. Valencia Barcelona mücadelesinde Valencia'nın performansı fena değildi aslında ama hafta arasında ne olduysa geçen hafta daha doğrusu Mallorca deplasmanında 4-1 ile dağıldılar. Açıkçası Şaşırttılar beni. Kendi evlerinde Barcelona'ya karşı ne yapabilecekler bilemiyorum ama galibiyet alacaklarını sanmıyorum ben. Ferran Torres yine forvetlerinden biri, 5 golle oynayan forvetlerinden biri sakat. Barcelona'da da yine Arthur ve Luis Suarez'in sakatlıkları devam ediyor. Zorluk yaşasalar da onlar da yine zar zor yendiler zaten. Biliyorsunuz kendi evlerinde hem de 1-0 zar zor galip gelebildiler ama birçok su pozisyondan da yararlanamadılar Granada karşısında. Burada yenilmeyeceklerini düşünüyorum ama sürpriz açısından da 0 mutlaka alınmalı. Toto'nun belirleyici maçlarından biri olacaktır. Bu iki normal sonuç 0 sürprizi olacaktır. Valencia galibiyeti beklemiyorum. Bu arada 12. maç olan Torino Atalanta ve 13. maç olan Ramo dedim ya. <laughs> Roma Lazio mücadelelerinde 3 ihtimalle maç arkadaşlar. Bu iki maçın içinden çıkamadım. O yüzden bu tercihleri size bırakacağım. Yani Atalanta yener mi? Yener. Torino yenebilir mi? Yenebilir. Beraberlik çok muhtemel. O yüzden bu Torino, Atalanta ve Roma Lazio maçlarını size bırakıyorum. Ben tek yani tercih veremiyorum. Dediğim gibi 3 ihtimalli maç. Onları siz belirleyin. Hangisi olsa olur yani. Tek olarak şuna verdim derseniz de olur. Beraberlik geçtim deseniz de olur. Lazio o kadar formdayken Roma'ya verdim deseniz bile olur yani. Toto açısından baktığımızda seçin yani. Sizlere bırakıyorum. Napoli Juventus mücadelesinde Napoli'nin kötü gidişatından dolayı hala güvenemiyorum. Başında Gattuso varken Napoli'den pek bir şey olmaz gibi, birkaç haftaya anca Gattuso'nun da işi biter gibi görünüyor orada. Her iki takım da önemli sakat cezalı göremiyorum. Siz yine o gün geldiğinde bakın. Cuma günü ilk maç 8.30'da akşam üstüne doğru oynayın. Güncel bilgilere de bakarak Juventus galibiyeti aldım efendim ben kendi kuponumda. Çok sürprizciler sıfırı da alabilirler ama ben Juventus'un yeneceğini düşünüyorum. Zorlansa bile. Son maçta Lille Paris Saint Germain mücadelesinde yine Paris Saint Germain'in bu lige fazla geldiğini her zaman söylüyoruz. Ayda yılda bir sürpriz çıkar. Yusuf Yazıcı dışında Lille'de eksik yok. Paris Saint Germain'de tam kadro görünüyor mesela. Paris Saint Germain bu şeye deplasmana atıyorum 10 kere gelse birini kaybeder. Sonra 9 maç yine yener, 10.'yu gelir belki kaybeder ama 9-10 maç yine yener. Öyle bir durumda. Zaten en son Nisan 2019'da burada 5-1 ile kaybetmişlerdi ama o zamanın şartlarıyla bu zamanın şartları bir değil tabi. Hani şu anki gidişatları da gayet iyi. O yüzden burada puan kaybettirebileceklerini sanmıyorum Lille takımının. Ben Paris Saint Germain'e yine aşırı sürprizciler sıfırla alabilirler ama ben direkt Juventus gibi Paris Saint Germain'e tek geçtim. Bir de bütçeyi çoğaltmamak adına. Benden bu kadar arkadaşlar. Fikirlerimi söyledim. Dediğim gibi bazı maçlarda sürpriz aramadan kesinlikle şey yapamayız. Bu arada 14 bilen bir sürü arkadaşımız varmış. Onları tebrik ediyorum. 15 bilen bilgisi gelmedi bu hafta ama 14 bilen çok fazla var. Hepinize bol şanslar diliyorum. İnşallah güzel seçimler yapar. Aynı kolona denk getiririz. Yine 50 kuruşluk birkaç tane kupon da yapın ona göre. Onun dışında çok fazla bütçenizi de zorlamayın. Sürprizleri aramaya devam edin. Yorumlara mutlaka düşüncelerinizi yazarsanız seviniriz ve like'larınızı da gönderirseniz teşekkür ederiz. Saygılar sunuyorum. Teşekkür ediyorum. Bol şanslar.